Yepyeni bir Brawl Stars TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. İnanır mısınız, tam iki haftadır TikTok videosu atmıyorum kanala. Çok fazla özlemişim gerçekten TikTok videosu izlemeyi. Vallahi bu videoda özlemimizi gidereceğiz. Geçen videoyla tam doksan iki bin like atmışsınız. Gerçekten çok seviyorsunuz TikTok ve her seferinde like'lıyorsunuz arkadaşlar. Ben de atmaya devam ediyorum. Bu videoyu da en az yetmiş beş bin like atarsanız TikTok videosu gelmeye gerçekten devam edecek. Merak etmeyin. Atın hadi. Videoları yine Larin'den izliyoruz. Larin teşekkür ederim. Başlayalım.
Vuruluyorum. Ben de sana.
Vuruluyorum.
Eski Brawl Stars, yeni Brawl Stars. Yeni olsun. Aga. Aga yapma böyle şeyler. Tüylerim dikenlendi.
Oy. Oy. Oy.
Ne verecek?
Oy, Gale çıktı. Gale. Gale çıktı. Oy.
Olur öyle. Spike'ın yok sesi.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın lütfen ya. Evet evet. Evet aynen. Ben de benzetiyorum böyle.
It's not even summer. Why does the D J keep on playing Summertime Sadness? After we get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
Ne oluyor lan? <laughs> Ne yapıyorsunuz abi?
En fazla korktuğunuz karakter kimdir?
İnanılmaz.
Shelly, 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 Mortis.
Aha, Shelly, herkes Shelly mi diyecekti lan?
Shelly.
Evet, nice.
Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
<laughs>
Doğru söylüyorsun Balkız.
Yavaşlamak zorundasınız zaten.
Yavaş geçmişlerdir.
Selamünaleyküm. Bugün aşağı doğru ini iniyoruz. Mithat, Mithat yanlış gidiyorsun. Evet, Mithat karayolları yerine hava yollarını tercih etti arkadaşlar. Kestirmeden gitti.
Sprout çalıyı yer. Ne yiyorsun lan?
Ben yemek yemeyeyim mi?
Doğru diyor. Doğru diyor. Susma, sustukların acıtır. İki çift laf eder. Aa, şarkıyı söylüyormuş zaten.
Başkası tutarsa bak bu en kötüsü acıtır. Yalan aşkı sandım, kalbimi kalbimle aynı sandım, İnandım.
Güzel şarkıymış bu arada. Beğendim. Acıklı bir şarkı.
Maske taktık.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım bir oyun.
Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra.
Ultisi olsaydı alırdı. Ama tek yiyecek. Oo! Dedi ki ben senin içinden geçerim kardeşim.
Görmedi. Baktık maskeyi. Bindik motora.
Aga ya, bunu da Brawl Stars'a mı uyarladınız?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat Ali ve bugün evet görmüş olduğunuz gibi şu an facecam var. Kamera işini
C'nin evine gitmiştim.
Facecam keşke olmasaydı Berat Ali o zamanlar.
Ben Y B C'nin evine gittiğimde herkesin kendine özel bir klanı
Bu kez oyun oynamıyor uşaklar. Niye oyun oynamıyor? Çünkü farklı bir durum var önümüzde. Şimdi
arkadaşlar uzun zamandan beri bir Duracell bölümü gelmiyor. Ay canım ya.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash Royale
Bu kadar mıydı ya? Ya bu kadar mıydı ya? Lan.
Lan kendine en son elini kolunu kıracak ya.
Kimse görmedi değil mi yüzünüzü?
Görmedi. Baktık maskeyi.
Lan.
Bindik motora.
Az önce vardı bu. Neyse. Abi çok iyi kostüm be. Yerim seni ya. Çok şekil be. Arkadaşlar diyette olduğu olduğunu kola içmeyeceğini söyler. O sırada ben. <laughs> Kola. Güzelmiş. Kola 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 kola. <laughs> Abi sen de unutulma sebebi dinlemek ister misin? Evet tabii ki. Oyuna en son gelen efsaneviydim. Herkes ilk geldiğimde çok merak etti. Sonra Brawl Pass geldi. Kromatik karakter diye bir şey geldi ve unutuldum. Kalbimizde yaşıyorsun sen de, unutulmadın asla. Çok güzel patlatacak şimdi baba baba baba. İşte ben bu taktiği seviyorum. Aga. Ne oldu dediğim olmadı.
Yazık değil mi lan? Okuldakiler beni böyle hatırlıyor.
Şaka lan şaka.
Gül diye. Aslında olan.
beş yaşındayken hayat bir tık zor değil mi Ekrem?
Sen kaç yaşındasın Barış?
yirmi sekiz.
Ailemin yanında eksi yersem. <laughs> Küfredemiyor. altı yüz altı yüz mü vuruyor? İyi vuruyormuş.
Colette'in e, Spike'ı sevmesi de nasıl bir kavrammış hiç anlayamadım. Spike'ın daha çükü bile yok la.
Abi benim de var.
Ulan Y B C, ben bunu biliyorum. Göster. Y B C'ye özel. Ayıp değil mi lan? Lord Enzel'e özel niye yapmıyorsunuz? Hayır, geçen videoda sana sordum ya, neden espor almıyorsun çünkü gerizekalılar falan demiştin ya.
Evet.
O laf fenomen oldu biliyor musun?
Hı hı.
<laughs> Her yerde o konuşuluyor.
Ama, ama hakikaten gerizekalılar yani.
Eyvallah, doğru diyorsun.
Kırmızı mercimek hangi renktir?
Yeşildir.
Doğru. En büyük gezegen nedir?
En büyük gezegen nedir? En büyük gezegen dünya gezegen değil.
İstanbul'un eski adı nedir?
<laughs>
İstanbul.
Est İstanbul.
İstanbul. Şey, İstanbul.
İslam.
Sen ne gerizekalısın ya?
Aga. Cin hep trollüğünü belli edecek değil mi her yerde? Animasyonlarda da öyle. Ne oluyor lan? Oğlum onların ikisini alırsan sana helal olsun diyeceğim de. Ne oluyor lan? Aga. Hiç be... Aha! İşte bu! Vur vur reisim vur! Aslansın be! Bu kadar. Devam lan. Alt tarafı Dynamite hadi. İşte bu. İşte aradığım kan bu. Ölme lan sakın Mortis. Aga yapılır mı? Öldüremedi ya. Lan Frank Baye sen de ne uyanıksın ya. İyiydi. Bizi kimse yenemez. Mortisler etrafında.
E, Spike'ı sevmesi de nasıl bir kavram hiç anlayamadım.
Aa.
Spike'ın daha çükü bile yok la.
Evet, açıklayabilirim. Açıkla.
İnşallah gözüme diken sıçramaz. İnşallah gözüme diken
Aa, Mer Lord Enzel kesmiş.
Aa, içinde su var lan bu. Oğlum sulatıyor.
Aga.
Evet, ben bunu yiyeceğim arkadaşlar. Kokusu. Bu da Jackie'nin resmi oyunu olsun. Lord Enzel'in üstüne sekiz kez tıklayarak Jackie'nin resmi oyununa gidebilirsiniz. Oyunda şu şekilde.
Lan ne yapıyorsunuz abi?
Doktora gittim, kalbimde sen Ha bu arada röntgende de çok tatlı çıkmışsın.
Abi delirmiş bunlar.
Почему холодная такая, когда без тебя я лед, лед, сутки напролет, лед, я смотрю в окно.
Nasıl olmuş? Bence iyi. Güzel güzel.
Sorry noob.
Sorry.
Sorry.
Awfully sorry.
dört, beş. beş tane karakter soru diyormuş, vay be. Barley'i kızdırmayın bak şimdi bak. Aga. Güzel oynasaydı da görseydik onu. Çok güzel bu. Çok güzel. Bu yeni akım böyle. Evet. Ben de TikTok hesabım var ya, oradan biliyorum. TikTok'u takip ediyorum. Dur. Lan tam oynayacaktım, video bitti. Tam söyle. Ben seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Ama arkadaşım olarak mı dedi? Ama arkadaşım olarak demiş ya. Tamam Colette. Tamam Colette zaten tipsiz biriydi ya. Üzülme.
Кабаны.
А чё их так много? Сбей какого-нибудь.
Че, дура совсем или чё?
Ne oluyor lan?
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. dört bin olsa nasıl öder?
kırk dokuz taş.
Sorry noob.
Sorry.
Awfully sorry.
I'm so sorry.
Yetimim ben, vurma bana. Yetim piç. Sakat kal inç.
Ey beş sene önceki Vine'lar.
Beni üzen herkesle arama mesafe koydum.
Çok doğru. Arama mesafe koydum.
iki saat sonra.
Şöyle. Aa ben Y B C'yi kestiğim yer. Evet arkadaşlar, videolar bu kadardı. Gerçekten çok teşekkür ederim Lerine. Gerçekten çok iyi videolar yine hazırlamışlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like butonuna basmayı unutmayın. Bir önceki TikTok videosu burada, gidip izleyebilirsiniz. Ve baskın videolarımız var. dört tane. Onlar da burada. Onları da izleyebilirsiniz. Hep çok güzel. Buradan da kanala abone olun. Hadi sizleri seviyorum. Bye bye.